Merhaba arkadaşlar, ben Deli Oyunculardan Bijan ve bugün Agar.İo serimizin 3. bölümüyle karşınızdayız ve başlayalım. Nom nom nom. Yakalayamadık şunları. Ay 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 ay. Ben bir büyüyeyim var ya. Hayır ya. Sadece arkadaşlar 3 defa öleceğim. Uf be, ne sıkıştık. 3 defa ölmekten sonra videoyu bitireceğim. Şimdi en az 300'e gelmek istiyorum. En az yani. Yuh ya. Herkes bana mı dalıyor? Belli değil. Ben ilk başta biraz kasılayım, bir 100, 120 olayım. Öyle birkaç kişi yiyip gelişeceğim. Oo, feed feed feed. Bir feed alamadık lan. Biri feed versin abi. Otoman abi. Abi feed ver bana. Abi. Kimse feed vermiyor bize. CC giyeyim ya. Oha. Yuh. Adamlara bak. 2000-3000 liraya yetişmişler. Biraz zor tabi yükseğe yetişmek. Oo, sağ ol. Buyur. İlk defa kaybettik. İkinci defaya geçiyoruz arkadaşlar. Fazla mı küçük başladık? Yoksa bana mı öyle geldi? Hayır. Yemene izin vermeyeceğim. Osman. Yemene izin vermeyeceğim. Sen bir takla atsan var ya, buradaki herkesi yersin. Sen var ya o Pascal. Pascal mı bu? Polsk. Hayır. Oo, yedi. Yedi.
En iyi fikir ondan kaçış. Beni feedleyecek biri yok mu ya? Ve atacak falan filan. Buyur. İkinci defa olarak da öldüm. Son bir tane var. Hayır, vermem. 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 Acaba mesela CSGO falan filan yazınca böyle Dogi gibi şeyler çıkıyor mu? Hayır, yemezsin. Boşuna uğraşmayın. Yedirmem kendime. Şimdilik. Tabii. Sonra bir adam bir V atıyor. Boom. Hani bir space'e basıyor. Şimdi bu basacak ha. Benden söylemeyeceğim. 60'a yetiştik. Sen yiyeceksin. Tamam, yemiyorsun. Bari biz de gelişelim. Ottoman bir zamanlar bayağı büyüktü. Ne oldu ona ya? Geldi beni ye. Hadi. Gel de ye. Gel hadi. Hadi gel. Kimse gelmiyor. Çok. Gel de ye. Gel de ye. Hadi. Aslında küçük kalmak güzel. Şimdi adamlar. Oo, adam iyi kaçtı. Türkistan ne ya? Tövbe. Buyurun arkadaşlar. Bir de buraya CSGO yazınca mesela çıkıyor mu bir şey? Merak ettim. Tamam, çıkmıyormuş arkadaşlar. Bu defa da ölelim de bu son olsun. Hadi. Hadi gel beni ye. Hadi. Hayır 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 hayır. Yuh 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 yuh. What the? Hayır. Sıkıştı. <laughs> Sıkıştı. Neyse arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler.